Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar, ilk defa Brawl Stars çekiyoruz. Bunu izlemeyelim. Alalım şunu. Arkadaşlar, dükkana girelim bakalım ne diye verdi mi? Yeni karakter gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ya, çok kötü bir parça girdi. Ön geldi. Arkadaşlar. Dur, şu yeni giren karaktere bakayım. Arkadaşlar, hazır mısınız? Şimdi maça gireceğiz.
Wow.
Edgar'ı ben çok seviyorum arkadaşlar.
Boring.
Arkadaşlar, bu karakterin tipine bak ya. Allah Allah.
You can't make me.
Güncelleme gelmiş he arkadaşlar. Haberimiz yok.
Get away from me. Whatever.
Arkadaşlar, hesaplaşmadayız, hadi bakalım.
Great, now everyone hates me.
Kaçma. Arkadaşlar, nasıl oynadım ama nasıl? Nasıl? O 64 geldi.
Rare. Rare.
Hep altın geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum.
It was written on your forehead.
Her Poppy'den gördüm. Çok iyi oynuyorum ben de. Ekranın görüntüsü hep değişiyor ama
Things exploding.
yani yenemeyebiliriz ama Kenji var.
Grostos. Boy, what was this?
Pam! Arkadaşlar yanımda olduğu için nasıl öldüreyim?
Don't rush the horses.
Gol seçeceğim ya. Ben Edgar'la çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu maçtan sonra videomuzun sonuna gelelim.
Back on the grind.
Sen kötü pas, evet sen kötü pas.
Leave me alone. You are so awesome.
Arkadaşlar ya iki kişi birden bir kişiye daldı. Nasıl öldüreyim? Aa sushi falan gelmiş ha. Çok kötü gibi.
This is so lame. Whatever. Don't touch the star.
Hadi be oğlum, hadi be. Biz yenileceğiz herhalde arkadaşlar ya.
YOLO. Don't touch the star.
Ya arkadaşlar nasıl kazanayım ya? Neyse diğer videoda kazanırız.
Boring.
Tamam mı? Diğer videoda kazanacağımıza eminim arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kal.